Selamünaleyküm. Kolay gelsin genç.
Neredesin lan sen?
Geldim işte.
Oğlum gece çıktın gittin birdenbire. Nerede sürttün bu saate kadar?
Uyku tutmadı. Dolaştım biraz.
Ben seni bir dolaştıracağım bir gün göreceksin. Lan çocuk içeride kaç saattir? Bir iş mi yapacak mısınız? Neymiş? Seni bekliyor. Lan senin yapacağın işin ben var ya.
Afiyet olsun. Sabah sabah yedim fırçanı.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Ne oldu oğlum? Neyin var yine? Bunlar ne?
Sessiz ol da bir şey duymasın.
Nereden çıktı lan bunlar? Ne lan bu böyle?
Kadınlarını koruyamıyorsun diyor diyor bana.
Hatırlatıyor tekrar. Tehdit ediyor beni.
Manyak lan bu herif. Şuraya bak. Sadist, resmen sadist.
Sen ona bakacağına bana gönderdiği mesaja baksana. Bak, sen şu çerçevenin içinde Cemre'yi, annemi, Zeynep'i düşünüyor musun?
Allah korusun, nasıl konuşuyorsun?
Onlardan birisinin kılına zarar gelsin. Ben katil olurum lan.
E, herifin de istediği bu zaten. Seni yeniden cezaevine göndermek.
Eğer onlardan birisine zarar gelsin, bak, benim gözüm hiçbir şey görmez, sen beni biliyorsun. Allah canımı alsın, öldürürüm onu.
Şş, tamam ya. Tamam. Boş ver şimdi sen. Nereden çıktı bu? Nasıl geçti eline?
Ya dün akşam Cemre'lerden dönerken yanımdan bir tane araba geçti. Ben de beni vuracaklar zannettim ama bunlar atıp gittiler.
Vay.
Benim bir şekilde bunu durdurmam lazım Ali. Etrafımdaki insanlara zarar vermeden benim ona bir şekilde dur demem lazım artık.
İyi de oğlum nasıl olacak bu? Ha, hır çıkmadan, başımızı belaya sokmadan nasıl yapacağız bunu?
Olacak. Olacak. Olacak bir şekilde ya. Ben dün gece Bekir abi dedim.
He?
Ee, şey, işte anlattım yani olan biteni. Araştıracak.
Neyi?
Ya bu <laughs> nasıl ulaşabilirim onu araştıracak. Şu mektubu yazan kadın vardı ya.
Hangi? Şu Ferhat'ı boynuzlayan karı mı?
Ya Şermin Koflu işte. Şermin Koflu. Bizim seninle dün konuştuğumuzdan beri kafama takıldı bir şekilde. Eğer ona bir şekilde ulaşabilirsem,
Tabii ölmediyse.
Allah korusun lan, ölmemiştir, ağzından yel alsın. Ona bir şekilde eğer ulaşabilirsem, kimseye bir şey yapmadan o Ferhat'a ulaşabilirim. Dur ya, zaten Bekir abi araştıracak bunu. Sen versene şunları bana, kimse görmeden ben bir ortadan kaldırayım.
Neymiş onlar?
Hiçbir şey değil.
Gene çöplükte bir şeyler mi buldun?
Ya baba of. Allah'ını seversen ya. Soru sorup durma, aynı şeyleri soruyorsun sürekli. Darlandırma beni. Ya baba.
Ne?
Sen geçen akşam Hüseyin abiyle bir şeyler konuşmuşsun.
Konuştum evet.
Zeynep'le benimle ilgili bir şeyler konuşmuşsun.
Evet bir şeyler söyledim. Ne olmuş?
Tamam. Konuşma bir daha, tamam mı? Benden bir şey konuşmadan başkasıyla bir şey konuşma bir daha, tamam mı?
Allah Allah, iyilik de yaramıyor. Arayı bulalım dedik, arka çıkalım dedik.
Yapma bir daha işte öyle. Tamam yapma. Konuşma.
Niye sen Zeynep'le ilgilenmiyor musun?
Ya ilgileniyorum. Hem de çok ilgileniyorum ama şu an bunun yeri ve zamanı değil. Tamam mı baba?
Pardon. Pardon, affedersin.
Ne oldu? Zeynep cephesinde sıkıntı mı var?
Hiç sorma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.